Bu arada baktım Antep usulü muhammara da evet doğru söylüyor.
Keşke benimki gibi yapaydınız.
Biberler közlenir.
Ben Antep'te yediğim.
Fakat muhammara Antep'e ait bir yemek
Hı, tabii.
Altından da alayım.
değil.
Şimdi
Bu meze Suriye Halep şehrine ait.
Evet.
Levant mutfağında, Türk mutfağında, Irak'ta, Orta Doğu'da da yapılır.
Hatay'da.
Evet.
Hatay'ın değil. Pardon, sen Hatay'ın dedin, Hatay'ın değil.
menü Hatay demedim.
Hatay, ben Hatay,
Ama tabii
Hatay'ı Serkan Bey diyor.
hani Suriye,
sen dedin Halep.
Ben
Hatay hani yakın olan
Ya şimdi tabii yakın kültürler, yakın bölgelerde zaten yapılan bir şey.
aynen öyle.
Ama Antep'te böyle yapılıyor.
Evet.
Orijinali böyle değil. Onu demek istiyorum.
Ben çünkü
Antep'te evet yapılıyormuş, biberler közleniyormuş. Fakat orijinali öyle değil. Hayır, şimdi burada eksik bir şey kullanmış diye yarışmacıya söyleyemeyiz.
menüyü gördüğüm gibi
Onu söylemeye çalışıyorum.
tamam.
Koyulur. Yöresel işte herkes bir şeyler koyuyor farklı farklı.
Kesinlikle farklı yöresel değişebiliyor.
Ama orijinalinde yok yani.
Dediğim gibi ben az önce söylediğimde de aynı cümleyi sarf ettim. Ben bunu Antep'te yedim.
İşte orada öyledir.
Antep'te bu şekilde.
Ama bize böyle getirmesi uygundur.
Ha.
Muammara'da zaten sıkıntı yok. Sıkıntı börekte.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Börek.
Sadece
Sıkıntı canım
Çok çok büyük sıkıntı.
Büyük sıkıntı yani.
açılmış ve de çok pişirildiği için neredeyse yanma noktasına ramak kalmış bir börek.
aynen öyle.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Bir şey de dünyadan haberleri yok. Aşçıymış da ne bileyim neymiş. Şeymiş de. Bilmiyorlar aşkım, bilmiyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok.
Sen bir çıkaracaktın, çıplak gözle bir bakacaktın. Zaten anlaşılır pişip pişmedi. Altı az pişmişse alta koyarsın, üstü az pişmişse üste çıkarır koyarsın. Hep böyle yapmaz mıyız tepsi böreklerinde?
Evet.
Ay bir tık daha pişsin dersin, bir tık daha şey yaparsın.
İşte kaç yıllık ev hanımına biz öğretmek zorundayız bunları.
İç malzemede de sıkıntı vardı zaten. Ayarlayamamış bence katmanlar arasında.
Hayatında hiç yemek yapmamış birinin ev hanımına yemek
Yapışmış.
Ben çok fazla yemek, sizden fazla yapmışımdır.
yapmayı öğretme cüretinde bulunma.
Kim o? Kübra mı?
O da burada herhalde sizden fazla dediğin.
Kübra Hanım.
Ha biz öğreteceğiz dedi diye mi?
Sizden fazla yapmışımdır, emin olun.
Aynen öyle.
Aa hiç zannetmiyorum.
Benden fazla.
Sizin ne kadar az
Kesinlikle dün
Ya nasıl fazla?
yaptığınız belli olur.
gördük.
Sen kendin dedin ilk defa yapıyorum diye.
Dün gördük.
Hayır, o yemekleri ilk defa yapıyorum Zuhal Hanım. Ama onun haricinde
İlk defa yapmış
İşte dün
yemek...
olduğun yemeği bu yarışmada bu masaya nasıl sundunuz ya?
ondan fazla yapmış toplam.
Ama ilke göre gayet güzeldi.
Nasıl bir cüret? İlke göre gayet güzeldi.
Birkaç kere yapsaydım parmaklarınızı yerdiniz bence.
İlklerdeyiz yarışması da değil tabii burası.
Kesinlikle.
Kaç kere yaptığım sizi ilgilendirmiyor ki.
Kesinlikle.
ya siz
Nasıl
Sonuç olarak
dediniz daha öncesinde yaptım
ilgilendirmiyor?
çok
Aynen
dediniz ama
güzeldi.
öyle. Kaç kere yaptığı bizi ilgilendirmiyor.
Ya.
Yapamadığı ilgilendiriyor. Çünkü yapamadı.
Evet.
Sonuç olarak çok güzel yemekler yaptım.
şahaneydi,
Yapamadığınız yemekleri
Süperdi,
şahane.
savunmayın lütfen.
süperdi.
Hangisi süperdi?
Keşke yapabilseydiniz.
Hepsi çok güzeldi. Hepsi tek tek çok güzeldi.
Mesela özellikle benim göz bebeğim dediğiniz yemeğiniz hangisi?
Beğendili köfte.
Beğenmedili köfte desek çok daha doğru.
Siz beğenmediniz.
Hiç kimsenin
Pişmemiş, üstü yanmış,
Damak tadınız yok.
beğenmediği, evet.
içi pişmemiş, beğendiremediğimiz köfte.
İçi gayet pişti.
Bir de acılı.
İçi gayet
Neresi pişmişti ya Allah
Köftecik 3 tane.
Acıya yani esprisi neydi üzerindeki?
aşkına ya?
Ya görsel,
görsellik. Sizin için çok önemli değil belki ama benim için önemli.
Kübra Hanım, görsellik köftenin altında olmaz.
aa, bir görselleri görseniz var ya şaşacaksınız.
Beğendinin görünen kısmında olur. Görsellik istiyorsanız. Köftenin altına yağ dökmüşsünüz, üstüne köfteyi koymuşsunuz.
Nasıl yani?
O bir görsel değil.
Hayır, yağı ben köftenin üstüne döktüm. Siz bu işi yaptığınıza emin misiniz?
Doğru.
Ya sizden daha iyi yaptığım bu işi sizden Çok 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 daha iyi yaptığıma eminim.
Kaç kere falso verdiniz sabahtan beri? Bence siz mesleği bırakın.
Bunu benim günümde göreceksiniz.
Sizin gününüzde beklentilerimiz çok yüksek.
Bence istediğiniz kadar yükseltin.
Evet, ne yapacaksınız ben de merak etmiyor değilim bu arada. O kadar böyle.
Şurada dışarıda bir kuzu keseceğim, onu çevireceğim.
Ah keşke, <laughs> nerede o günler şöyle bir yesek.
Tövbe yani.
Kuzu çevirme.
Yani kalkıp da şimdi menümü...
Peki kuzu demişken saç tava geliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Her birimize ayrı saçta mı verdi?
Saç tava geliyor iç pilav eşliğinde.
Oh iç pilav güzel güzel. Tava saç getirdin mi Gül abla?
Getirdim.
Oh iyi yapmışsın. Sacı da pişirdi herhalde değil mi?
Aynen.
Onun hakkı da o sacda pişince.
Zuhal Hanım tavada da pişirdi. Ama eti önce düdüklüde pişirdi, sonra tavaya aldı.
O zaman için yaptım onu.
Aa, bu
Niye?
Zaman zaman.
saç tavayı hani küçük küçük doğrayıp zaten
Riski almamış.
Risk alma.
Evet.
yaptığını da hani hemen ölebilecek bir etki bu.
Evet.
Kuzu etiyle yapılan bir yemeğimizdir ve
Kuzu etiyle yaptı değil mi?
Dana etiyle yaptı Zuhal Hanım.
Aa!
Aa.
dana eti hem sert olacak hem de
Ondan ön pişirme yapmış.
Aa yetmedi kız.
Niye danadan yaptın Gül ablacığım? Bu yemeğin hakkı kuzudan ya.
Evet.
Yağ koymuştur herhalde ama.
Koydu Zuhal Hanım.
Ha iyi Allah'tan. Ama kuzudan daha güzel olur bu yemek.
Zaten olmaz. Evet.
Ve de çabucak hemen kavururdun giderdi.
Yani
3 dakika içerisinde hani
Evet.
kesinlikle.
pamuk gibi de olur.
Şimdi danaya bilmiyorum anlayamadım ki.
Niye tercih etmemiş?
Niye tercih etmemiş sen sordun mu yavrum?
Vallahi Zuhal Hanım özellikle öyle istedi.
Ha. Ya yapılır danadan da yapılır da bir yemek yarışmasında niye hep bu hataya düşüyorlar?
Böyle bir yarışmada
Evet.
Eti çok sert düşer hani.
yani
Olması gerekeni.
Bir de iyicine
O keyfi o zevki de vermez.
vermez.
Seçtiği et de önemli ama.
hani kuzunun içerisindeki o aromatik kendi yağı
Dananın neresi?
Değil mi?
aşırı bir lezzet katar. Hani ekstradan bir yağ katmasına dahi gerek kalmıyor o zaman.
Mecbur biraz katacak da.
Yani gene katılır ama katmasa da olabiliyor bazen öyle durumlarda kuzu
Hı hı.
Şimdi menüden gidiyoruz da
kullanınca. Evet.
uğraş varmış. Saç tava getirecek. Yanında içli pilav.
Ben lavaş isterdim Zuhal Hanım.
İç pilav.
Lavaş olurdu.
Lavaş, evet. El
Evet.
Doğru.
açması madem.
Yakışır da.
Şöyle.
Yani şimdi el açması bir börek yapılmış.
Evet.
Yanında saçta ya da tavada çevirebileceği güzel bir...
İç pilav bir de çok yapıldı değil mi? Burada.
Ya bu
Yapıldı tabii de.
Yapılamadı da.
yemeğin yanına gitmez.
Buna daha çok böyle bulgur, meyhane ve de şeyini.
Bulgur, meyhane pilavı ya da beyaz peynir pilav.
İçerisinde kuru yemiş koymuş.
Evet.
Az bir şey de su verse olacak aşırı
Ama iç pilava girer zaten onlar ya.
Ama işte ekstra yazdırması.
ya
Ciğer bile koyar.
Menüsünü zengin göstermek istemiş hepsini yazarak.
Evet, evet.
orijinal iç pilavın içerisine koyuyorlar.
Ya zaten yapmış olduğu...
Gül abla niye yazdırmış diyor bu kestaneyi.
Ya bu şey gibi hidrojenli oksijenli su yazmam gibi yani.
Kestane, içli pilavın içine kestane, badem, kuş üzümü, ondan sonra yer fıstığı üzümü.
Aynen öyle.
Peki neden bunun yanına bir bulgur, meyhane pilavı veya lavaş seçmedin? Biz öyle alıştık.
Ya arkadaşlarım dedi ki bu daha lezzetli olur dedi. Bir 3-4 kişiye sordum kalanı.
Ha fikir aldın tamam canım.
Fikir alınca öyle deyince ben de böyle yapmak zorunda kaldım.
Öyle dediler. Sağ ol, eline sağlık.
Ben her birimize ayrı saç da verecek diye düşünmüştüm.
Ha, porsiyonluk.
Evet, ben de öyle bekliyordum.
Saç getirdim iyi mi?
Sacın içinde saati pişirdim.
Porsiyonluk saç.
Sacı ortaya mı getireyim?
Ama
Hayır hayır.
Biberleri mi sacın içinde pişirdiniz Gül
yapanlar oluyor ya.
Küçük küçük
Hanım?
Sacı ortaya
tavalar, saçlar,
Sacın içinde
getir Gül abla, sonra
şeyler.
pişirdim zaten.
bandırırız.
Evet.
Peki yiyelim. O öyle uygun görmüş.
Bu böyle olur.
Sunum yine yok tabii ki.
Allah Allah.
Nasıl sunumu yok? Bundan iyi sunum mu olur?
Teşekkür ederim.
Olur.
En güzelini yaptı. Etin en iyi yerini aldı.
Benim beğendiğimin sunumu bile daha güzeldi.
Evet, yana yatık.
Tabağın yarısı boş bir.
Devamı neredeydi tabağın?
Sizin konuşmalarınız gibi boş değil en azından.
En azından senin gibi değilim.
Ne içersiniz?
Ne içersiniz?
Neleriniz var?
Neler var?
Ayran var, şalgam var, kola var, soda var, her şey var.
<laughs> Maşallah.
Ben bir kol alayım.
Tamam.
Ben de kola
Mümkünse
Ben soda
alabilirim.
sola.
alabilirim.
Tamam.
Sen ne dedin?
Sola.
2 soda 2 kola.
Oldu.
Oldu.
Serkan Bey, dün itibariyle baktığımda böyle bir sanki güvensiz gibi, biraz menünüze güvenmiyormuş gibisiniz.
Buyurun.
Evet.
Gözünüz mü korktu acaba?
Ben biraz sizi güvensiz gibi gördüm.
Öyle korktum ki hele sizinkinden. O kadar
Yani
Benimkini gördükten sonra daha fazla korktunuz.
korktum. İşte
Sesiniz içinize kaçtı.
sizinkini gördüm.
Konuşamıyorsunuz.
Ondan sonra eyvah dedim. Ben nasıl böyle bir yarışmacıyla baş edebileceğim ya?
Şimdi geri çekilmeyi falan düşünmüyorsunuz değil mi?
Ne? Ya eğer ki müsaadeleri olursa bunun üzerinde hani dedim ben gideyim.
Bize dedi. Dedi. Ben dedi aldığı o puanlardan ve menüden sonra dedi Kübra Hanım ben yarışmadan çekilmek
Ya
Yani
istiyorum dedi Serkan.
gözlerim hani bildiğim, evet işte onu lütfen benim günümde söylerseniz ya sizinki şöyleydi böyleydi aşçılığınız maşçılığınız diyorsunuz ya.
o menüye bile o puanları verdiyseler bana ne, kim bilir ne verirler diye düşündünüz değil mi? Evet. Ki aşçı olduğunuzu da düşünmüyorum.
Umarım benim günümde hani normalde ben aşçı değildim biliyor musunuz? Hani bir iş yerinin önünden geçiyordum. Harççı aranıyor zannettim. Girdim içeriye, ondan sonra dediler ki aşçı.
Aa,
Yanlış anlamışım. Ondan sonra beni öyle aldılar içeriye ya.
Allah Allah.
Ya ne yapalım işte. Hani normalde harççıyım ben.
şu an gülmem gerekiyordu değil mi buna? Ama hiç komik değil.
Ya istersen paket yapıp eve götürürsün.
Hiç. Aa, bu eski bayat espriler bunlar.
Ne yapalım?
Biz bunları...
Serkan'a bak bayağı açıldı Serkan'a.
Hani ben eskiyim ya. Ben eskiyim ya.
bir özgüven geldi.
Ondan dolayı.
Şimdi günü geçince kim bilir neler
Kolayı kim istiyor?
Ben.
olacak.
Ben.
Verebilirim.